Ses, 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 ses.
Adaletli ek atama.
Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar. Şimdi de sözü Eğitim Sen 2. Şube Sekreteri Devrim Yardımcı'ya bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, şunu belirterek başlamak isterim ki Eğitim Sen her koşulda ve her şekilde eğitim alanında mağdur olmuş olan tüm emekçilerin yanında olmaya devam edecek ve bu mücadelelerine her şekilde destek olmaya, taleplerine destek olmaya devam edecektir diye başlamak isterim. Şimdi saat 10, saat 1.30 gibi buradaydık yine. Milli Eğitim Bakanlığı'nın önündeydik ve gelme konusundaki sebeplerden bir tanesi LGS'de yaşanan öğrencilerimizin haksız ve hukuksuz bir şekilde şaibeli bir sonuçlarla karşılaşıyor olmuş olmasından kaynaklıydı. Bugün ise aynı şekilde atama bekleyen, ataması yapılmayan arkadaşlarımızın talepleri ve bununla ilgili mücadeleleri noktasında yine buradayız. Biz biliyoruz ki her ne şekilde olursa olsun maalesef üzülerek belirtmek gerekir ki var olan Cumhurbaşkanımızın da 40 bin olarak belirlemiş olduğu, bakanın daha sonra 25 bin olarak yapılacağını belirlemiş olduğu öğretmen atamalarının hiçbirisinin gerçekleşmediğini yaşayarak gördük. Ama 1 milyona aşkın olarak atama bekleyen öğretmenlerimiz burada her geçen gün bu sayı artarak devam ederken, işsizler ordusuna bu sayı eklenirken maalesef çözüm üretme noktasında iktidar ve bakan AKP adım atma noktasına maalesef herhangi bir tutum içerisine girmemiştir ve girmiyor. Bizim talebimiz burada özellikle eğitim alanında yaşanan hemen hemen her alanında nereye dokunsak sorun olarak karşımıza gelen konulara ilişkin, gerçekten bu soruna ilişkin bu alanda çalışanların, sendikaların talepleri ve önerilerinin alınmasını istiyoruz. Bir bakıyoruz ki özellikle özel okullara ve özelleştirmeye dönük yatırımlar her geçen gün artarken, özel okullara yatırımlar her geçen gün artarken maalesef eğitim alanında, kamu alanındaki okullara var olan yatırımın yeterli ve yeterli olmadığı ve eğitim anlamında kalitenin, tırnak işareti içerisinde söylüyorum, her geçen gün daha da düştüğünü görmekteyiz.
Ve geleceği gençlerimiz o okullardan mezun olan, üniversitelerden, liselerden mezun olan gençlerimizin çoğunun kaygılarının geleceğini Türkiye'de değil, yurt dışında görür hale gelmesinin temel sebeplerinden bir tanesinin de bu izlenen politikaların yanlışlığının bir sonucudur. Bizim istediğimiz şeylerden bir tanesi tabii ki devletin bir istihdam politikası olması gerekirken maalesef bu istihdam politikası hiçbir şekilde ve hiçbir alanda, eğitim de buna dahil olmak üzere uygulanmamakta ve görülmemektedir. Öğretmenleri <clears throat> sınıflandırarak bölmek, öğretmeni öğretmen olarak görmeyecek şekilde kategorizilere bölmek, bu eğitimi kalitesini, niteliğini, uygulanmasını her şekilde etkilemektedir. Yani uzman öğretmen, baş öğretmen, sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen gibi kategorilere bölünüyor olmuş olması eğitimin var olan sorunlarını her geçen gün daha da derinleştirmektedir. Oysa ki eğer sözleşmeli olarak bir baktığımız zaman 86.136 olarak belirlenmiş olan çalışan sayısı bugün bu sayı her geçen gün daha da artacağını görmekteyiz ki bu şunu gösteriyor. Var olan kamu okullarının da yavaş yavaş özelleştirilmeye doğru kaydırıldığını göstermektedir. Bizim istediğimiz şeylerden bir tanesi herkes için eşit, kamusal bir eğitim, parasız bir eğitim hakkı ve aynı zamanda burada bunun mücadelesini veren arkadaşlarla istihdam noktasındaki sorunların bir an önce ve taleplerin bir an önce çözülmesidir. Kendilerinin vermiş olduğu bu mücadele bizim de mücadelemizdir. Yanlarında olduğumuzu bir kere daha belirtmek isteriz. Teşekkür ederim.